Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzda güzel mi güzel bir içerikle karşınızdayız. Bu videonun başlığından da anlaşılacağı gibi mini bir PC yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Raspberry Pi kullanarak. Bizim elimizdeki Raspberry Pi 4 Model B. Ayrıca şunu da söyleyelim. Raspberry Pi, Raspberry Pi şeklinde okunabiliyor. Yani birçok farklı okunuşu var diyebiliriz aslında. Bazen Raspberry Pi, bazen Raspberry Pi, bazen Raspberry Pi. <laughs> Şöyle aksanlı da söylenebilir. Şimdi gelelim konumuza, neler yapacağız? Gördüğünüz gibi yani bir kredi kartı boyutunda, bilenler vardır tabii ki. Bilmeyenler için kısaca özetleyelim. Daha çok böyle geliştiriciler ve kodlama yapanlar için oldukça faydalı ürünler. Yapmak istediğiniz birçok farklı şeyi yapabiliyorsunuz. Örneğin bir akıllı ev oluşturmak istediğiniz zaman, yani bir akıllı ev ekosistemi, farklı markalardan oluşan ekosistem oluşturulmak istediği zaman devreye Raspberry Pi girebiliyor. Bu arada akıllı ev videosu Reels olarak paylaşmıştık. Uzun videosu da gelecek. Hızlıca şundan da bahsetmek istiyorum. Böyle bir PC yaptığımız zaman bunu açıkta bırakmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir kutumuz var. Kutu da desek, kılıf da diyebiliriz. Korumak için şöyle kapağı açabiliyorsunuz. Fanlı bu arada. Ama fan çalışmıyor anlamadığım şekilde. O fanı da şurada bulunan küçük pinlere takarak çalışıyordu ilk başta. <laughs> Şu an çalışmıyor ama çalışıyordu. Bir Windows PC kuracağımız için şöyle bir SSD'miz var. Şöyle SATA'dan USB tip A'ya dönüştürücü de aldık. Şimdi lafı fazla uzatmadan gelin mini PC kurulumuna geçelim. Öncelikle Raspberry Pi 4'ün boot işlemini gerçekleştirmesi için flash diske ihtiyacımız var veya micro SD kart da olabilir. Bunu bilgisayarımıza takıyoruz. Öncelikle bilgisayarımıza Raspberry Pi imaj yükleyicisini kurmamız gerekiyor. Resmi web sitesi üzerinden indiriyoruz. Programı açtığımız zaman Choose Device diyoruz. Elimizde Raspberry Pi 4 modeli var. Bunun için elinizde bulunan modeli seçmeniz gerekiyor. Seçiyoruz. İşletim sistemi seçin kısmına tıkladığımız zaman Misc Utility Image kısmına tıklıyoruz. Bootloader'ı seçiyoruz. SD kart kullansanız dahi USB boot'u seçmeniz gerekiyor. SD kart seçine tıklıyoruz. Dilerseniz bizim gibi USB bellek de kullanabilirsiniz. Diskimizi seçiyorum. Next diyorum. İçerisinde bulunan tüm veriler silinecektir. Emin misiniz diyor. Evet dedikten sonra işlem başlıyor. Flash diskimize imaj dosyası yüklendi. Flash diskimizi bilgisayardan çıkartıyorum. Raspberry Pi 4'e takıyorum. Sonrasında güç kablosunu takıyorum. Buradaki yeşil ışık hızlı yanıp söndü ilk başta. Sonrasında sabitlendi. Bir süre bekledikten sonrasında gücü ve flash diski çıkartacağız. Güç kablosunu çıkartıyorum. Sonrasında flash diski çıkartıyorum. Buradaki işlemimiz bitti. Bir sonraki adımımız Windows 10 Raspberry web sitesine giriş yapıyoruz. Download kısmına tıklıyorum. Programın güncel sürümünü bilgisayarımıza indiriyorum. Sayfanın altında Windows Image kısmı var. Buradaki bağlantıya tıklıyorum. Açılan sayfada UpDown sitesine yönlendiriyor bizleri.
Tıklıyoruz. Sayfanın altına indiğimiz zaman burada Windows sürümlerini görmekteyiz. Biz Windows 11 kurulumu yapacağız. Ancak dikkat etmeniz gereken durumlardan bir tanesi de buradaki x64 ve ARM64 kısımlarını karıştırmamak. Çünkü Raspberry Pi 4 içerisinde ARM işlemci bulunuyor. Bundan dolayı buna uyumlu bir Windows sürümü bulmamız gerekiyor. En güncel Windows 11 sürümlerini görmekteyiz. ARM 64 sürümünü indireceğiz. Tıklıyorum. İşletim sisteminin dilini buradan seçmemiz gerekiyor. Türkçe diyorum. Next. Burada herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Next. Ve tekrardan herhangi bir şekilde ayar yapmıyoruz. Download. İndirdiğimiz zip dosyasındaki dosyaları ayrı bir klasöre almamız gerekiyor. Ben Win11 şeklinde bir klasör oluşturdum. Zip dosyasındaki tüm dosyaları bu klasörün içine atıyorum. Klasör içerisinde bulunan komut dosyasını yönetici olarak çalıştırıyorum ve bu şekilde hızlı bir download başlıyor. Windows ISO dosyasını oluşturması için birçok yükleme gerçekleşiyor. Bu yükleme süreci biraz uzun olabiliyor. Bunu da belirtelim. Bazen böyle 69-70'lerde takılabiliyor sonlara doğru. Herhangi bir şekilde çıkma yapmayın. Acele de etmeyin. Evet, yükleme işlemi uzun sürdü ancak yükleme tamamlandı. Klasör içerisinde birçok farklı dosya eklendi ve gördüğünüz gibi Windows ISO dosyamız yüklendi. İlk etapta indirdiğimiz Windows 10 Raspberry programını açmamız gerekiyor. Yönetici olarak başlattı ve geldik şimdi SSD'ye Windows 11 kurulumu yapmaya. SSD'yi bilgisayarımıza takıyorum. Gördüğünüz gibi bilgisayara taktıktan sonra dönüştürücünün de ışığı yandı. Bilgisayarda okudu. Dili seçmemiz gerekiyor. Zaten otomatik olarak Türkçe seçili. İleri diyorum. Windows'u yüklemek istediğiniz diski seçmemiz gerekiyor. Taktığımız 128 GB'lık SSD'yi seçiyorum. Cihaz tipi seçmemiz gerekiyor. Elimizdeki bir Raspberry Pi 4 olduğu için seçtik. İleri. Az önce uzun yükleme süresine sahip olan imaj dosyasını seçmemiz gerekiyor. Win11 klasöründeki ISO dosyasını seçeceğiz. ISO dosyası bu şekilde. İmaj dosyasını seçtik. Aşağıdan Windows versiyonunu seçebilirsiniz. Windows 11 Home ve Pro sürümleri bulunuyor. Ben Pro sürümünü seçeceğim. İleri diyorum. Burada da herhangi bir şekilde ayar yapmanıza gerek yok. Windows 11 kurulumu gerçekleştireceğimiz için SSD içerisindeki tüm dosyalar silinecek ve kur diyorum. Evet, SSD içerisinde Windows 11 kurulumunu gerçekleştirdim. Şimdi gelin Raspberry Pi 4'e takalım. Bu arada ben Raspberry Pi 4'ü şöyle kutunun içerisine yerleştirdim. Şu fan halen çalışmıyor. Çalışsa bir nebze de soğutabiliyor gerçekten. İlk başta çalışıyordu çünkü. İlginç bir şekilde çalışmıyor şu anda. Bütün portlar gözüküyor. Herhangi bir sorun yok. Burada da SD kart girişi var. Raspberry Pi 4 üzerinde 2 adet mini HDMI portu var. Mini HDMI kablosu bulunuyor. Bir ucu bu şekilde, diğer ucu da normal HDMI ucunda olduğunu söyleyebilirim. Diğer uçta monitöre bağlı şu anda. Masada bulunan klavye ve mouse'un dongle'larını da Raspberry Pi 4 üzerindeki USB portlarına takıyorum. Sonrasında SSD'yi takıyorum. En sonunda da güç kablosunu takacağım. HDMI kablosunu da unutmamak lazım. Taktım ve gördüğünüz gibi Raspberry Pi logosu geldi. ESC ile setup F1 ile Shell, Enter tuşuyla da boot yapabiliyorsunuz. Bu süreç biraz uzun olabiliyor. Burada da çok kafanız takılmasın. İlk seferde biraz uzun olabiliyor. UEFI Windows kurulumu gibi Windows logosu yerine normalde anakart logosu vesaire çıkar UEFI'de. Burada da Raspberry Pi logosu çıktı ve karşımızda Windows. İlk kurulum ekranını kaydetmeyi unuttum maalesef. Oradaki kurulum da bildiğimiz Windows 11 kurulum ekranıyla aynı. Zaten Reels videosu paylaşmıştık. Hemen sağda da görüyorsunuz. Bildiğimiz Windows kurulum ekranıyla aynı. Geliştirici sürüm aslında Windows 11'in. Gördüğünüz gibi geliştirici numaraları da var. Elime mouse'u aldım. Herhangi bir şekilde gecikme yok. Bildiğimiz masaüstü bilgisayar kullanır gibi kullanıyoruz. Bluetooth özelliğinin bulunduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde bir Windows kurulumu gerçekleştirdiğiniz zaman Wi-Fi adaptör bulunuyor. Bunu taktığım zaman maalesef çalışmadı. Ethernet portunu kullanarak kablolu internet bağlayabileceğinizi söyleyebilirim. Şöyle bir Paint açalım bakalım. Paint kullanmayı epey bir zaman oldu. Hafif hafif gecikme olduğunu söyleyebilirim. Rahatsız edici mi değil. Elimizdeki bir bilgisayar da değil. Normal Raspberry Pi 4'ü bir mini PC'ye dönüştürdük açıkçası. Sadece geliştiriciler tarafından yayınlandığını söyleyebilirim bu Windows sürümünün. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi mouse, klavye, SSD, bilgisayarımız, monitörümüzle birlikte bu şekilde bir sistem oluşturduk. Mini bir PC gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde dağınıklık yok. Tabii ki kablo dağınıklıklarını saymayalım. Biz burada bir test gerçekleştirdiğimiz için bir düzen yok ama baktığımız zaman örneğin bir ofistesiniz. İnternette işlerinizi yapmak için, film izlemek için, dizi izlemek için Raspberry Pi 4'ü bir mini PC'ye dönüştürebilirsiniz. Bu tarz videoları ben yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle klasöre vesaire girelim konuşurken. Mesela tıkladım, biraz geç açıldı. Özellikle biz Windows'u SSD'yi kurduğumuz için bir tık daha performanslı. Şöyle görev yöneticisini açalım. Performans kısmına girelim. Burada gördüğünüz gibi ARM Cortex A72 işlemcisi bulunuyor. İşlemci kullanımı gördüğünüz gibi %10, %9, %5. Hız olarak da 1.8 GHz hızında işlemcinin ana hızı. Bellek kısmına geldiğimiz zaman bizim elimizdeki 4 GB RAM'e sahip. Bunun 2 GB ve 8 GB RAM'leri de bulunuyor. Ancak benden size tavsiye, biraz daha uzun ömürlü kullanmak isterseniz 8 GB RAM'li versiyonu öneririm ve gördüğünüz gibi 1.4 GB'ını aktif olarak kullanıyor. Sonuç olarak küçük bir mini PC kurmak oldukça mantıklı olabilir bazı kullanıcılar için. Buna benzer daha çok video yapmak istiyorum. Fikirleriniz varsa Raspberry Pi 4'e şunu da yükle, bunu da yap dediğiniz durumlar varsa, konular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Buna benzer kurulumlar da gerçekleştirebiliriz. Rehber videoları yapmak istiyorum. Yine yorumlarda fikirleriniz çok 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 değerli bizler için.